Gençlik bir kitaptı. Okuduk. Bitti. Canım bahar geçti çoktan. Kış şimdi. Hani sevincin, o cıvıl cıvıl kuş. Ne vakit geldi, nasıl gitti?
Sultanım. Sultanım.
Geçmiş olsun sultanım.
Aman diyeyim hatun. O ağzını sıkı tut. Sultanımızın adetten kesildiğini hiç kimse bilmeyecek. Eğer ki birinden duyarsan keserim o dilini.
Sultanım, öyle korkuttunuz ki bizi vallahi.
Buraya kadarmış. Nicedir bekliyordum zaten. Onca ilaç, şifalı bitkiler bu kadar fayda etti.
Üzülmeyin sultanım. Aslan gibi şehzadeleriniz var maşallah. Varsın bundan sonra başka çocuklarınız olmasın. Ay.
Zaman nasıl akıp geçmiş öyle.
Sanki dün gibi hatırlıyorum. Aslanı Mehmet'i kucağıma aldığım günü. Sonra Mihrimah, Selim, Bayezid, Cihangir. Tam da gücüm kuvvetim yerine gelmişken nereden çıktı bu? Hatunların diline düşerse dedikodunun ardı arkası kesilmez.
Biz icabına bakarız sultanım. Siz uyuyun biraz, dinlenmeniz lazım.
Hayır, uyumak yok. Dinlenmek yok artık. Şimdi her zamankinden daha dik durmalıyım. Görmediniz mi beni nasıl tehdit ettiklerini?
Azize Ağa'yı da öldürmüşler.
Azize Ağa kimin umurunda? Yatağıma kadar geldiler. En güvende olmam icap eden yerde başucumda bir akreple uyanıyorum.
O gece vazifede olan herkes sorgu sual edildi. Her ne hikmetse kimse bir şey görmemiş. Ben de sizin emniyetiniz için hepsini saraydan attım.
Duysanız şaşardım zaten. Bu hadiselerle ilgili hiç kimse bir şey bilmeyecek Sümbül. Bilhassa dün geceyle ilgili. Düşmanlarım pusuda. Bunu zafiyet belleyip kullanırlar.
Nasıl saklarız sultanım, illaki ortaya çıkar.
Anlamadan, dinlemeden ortalığı velveleye verirsen olacağı bu. Hünkârımızın kulağına gitmemiştir inşallah.
Hünkârımız uyanır uyanmaz haber vermelerini istemiştim. Zaten haremde işitmeyen kalmadı. Mutlaka öğrenirlerdi.
Kıyafetlerimi getirin. Sultanım. Kıyafetlerimi getirin! Beni böyle görmemeli.
Getir.
Hürrem, neyin var? Bana hasta olduğunu söylediler.
Mühim bir şey değil. Mübalağa etmişler. Gece biraz rahatsızlandım. Bir şey dokunmuş olmalı.
Rengin hayli solgun. Ateşin de var. Neden ayaktasın? Uzan, istirahat et.
Sen geldin ya. Bundan hala şifa mı olur bana?
Ben bütün gece ayaktaydım. Neden bana haber göndermedin?
Geçti. Akşama bir şeyim kalmaz. Sen niye uyumadın?
Bir rüya gördüm.
Hayırlar olsun.
Daha doğrusu bir kabus. Ondan sonra da bir türlü uyku tutmadı. Mustafa'yı gördüm Hürrem. Elinde bir ok vardı.
Kanla bir yok. Öylece durmuş, gözlerimin içine bakıyordu. Nicedir bu kabusla bölünüyor uykularım.
Bu menfur saldırı seni bir hayli üzdü. Belki tesiri altında kalmışsın. Benim içimde rahat değil Süleyman. Hastalık, ölüm kol geziyor. Şehzadelerimizi korumak lazım.
Merak etme. Emniyet tedbirlerini misliyle arttırdım.